Selamun aleyküm canlarım. Şimdi bugün garip bir bug deneyeceğiz. Zaten her gün böyle diyorum ama neyse. Görünmez olma bug'ı bu kadar basit. Seni kesiyorlar, biçiyorlar. Neden seviyorum bilmiyorum. Yapmayı seviyorum. Ve hoşuma gidiyor. Hatta böyle birçok kişiyi siktirmişliğim var. <laughs> Bunlardan biri de Hamza Padişah kardeşim. Daha demin bir ve bir attık. Öyle bir siktik yani. Ya bu ne amına koyayım. Aslında bir ve değil. iki ve bir attık. Normalde yeniliyordu. Ben dedim ki bir aklı yok, ben kendim yenerim amına koyayım dedi. Yendik. Yani. Dedi ki bir ve bir atak. Gene yendim. <laughs> Yani Hamza Padişah yerinden de ne bileyim amına koyayım. Adam durduruk savaşıyor da yani bir sikim yapamıyor. Harbi yapamıyor lan. Bu diyor ki kendine yan hesabıyla gelmiş yaman patron diye. İnsanları kandırmaya çalışıyor amına koyayım. Ama öyle bir siktim ki oy çok iyiydi. O zaman şimdi o Hamza Padişah'ı göt deliğinden büyüten ve herkesi yenebilecek olan bug'u göstereyim. Hamza Padişah öyle bir ağladı ki amına. İlk başta geldi. Dedi ki ben bunları yenemiyorum, çıkayım dedi. Tam ölecekken çıktı. Sonra kaplan da geldi. Salak iki yüz altın var. Sen niye iki yüz bir ile geliyorsun ki? Malsın harbi amına koyayım. Hamza Padişah mal. Mal. Harbi ama benim iki yüz altın olsa hep onunla oynarım amına. Neyse işte bu yenemeyince çıktı oyundan. Sonra dedi ki hayır lan siz benle mi yeniyorsunuz amına koyayım dedi. Ve yani Kartal da geldi. Kartal'ı da yenemeyince gene çıktı. Ve Hamza Hanım asla geri gelmedi. Koymuşum kardeş. Ağla yarram.
Öpeyim.
Ama ben ne boş yaptık göstereyim işte. Allah Allah. Sikti sikti sikti. O aynı bug yapsa beni sikerdi. Evet bug'ı göstereceğim ama ondan önce şunu şöyle değiştir. Sonra şöyle koy. Sonra acaba gir bir tane Türk sunucuya bir şey isteyeceğim onlardan. Şu olur. Ananı sikeyim. Yarram gir işte. Ya girsene. Ha neyim var am? Oo, ağlayacağım ya. Girsene. Ha? Oldu. Oh, çu, oh, çu, oh, çu, oh, çu. Özür. <laughs> Tam vurma.
Ama.
İsme bak. Ne diyor oğlum? İsme bak.
Sus lan. Bazen.
Daisy Hayat mı ne diyor oğlum? Ben durmam bu sunucuda ne diyor? İsme bak. Yok abi girmeyeceğim ben orada adamı sikenler istemiyorum. Nereye gidin ya? Aynı yere geri girdim. Çok şurada. Heh. Harika bir yöntem ya. Şu interneti kapamak. İki saniyede çıkıyorsun oğlum. Başka sunucu yok mu ya? İyi, her zaman yaptığım şeyi yapmak istiyorum. Şuna gir bakayım.
Şey, oyuna girecektim. Oyun birden titredi, oyun çöktü. <laughs> Ahem. Moralimizi bozmuyoruz. Ve tekrardan geri geliyoruz. Oluyor lan, gelir gelmez hayırdır oğlum sana ne oluyor? Herkes çıkıyor. Wow, herkes benim yanıma geliyor. Wow. Gelin gelin gelin. Dur foto alacağım. Neresiniz ama? Ya düşünmeye vakit yok amına, hadi ya. Olacak mısınız olmayacaksınız? Söyleyin. Yoğurt aşkı mı? Wow. İsmine hayran kaldım. Yani pet ismi. Niye videodasın? Video çekmek için. <laughs> Kesin sevecek. İstemiyorum alk. Video olmak istemiyorsan kendini belirt. Sansür yiyeyim. Yiyorsan sansürlerim alk. Wow. Doğru yani. Allah Allah, doğru diyorum. Ne oluyor? Hı. Selam ver. Melike selam ver. Tamamdır, fotoğraf aldık. Bence güzel oldu. Bilmem altını. Ne oldu lan? Bir dakika lan, kavga var. Oo. Ya kanka kusura bakma yani, yarrak kadar şeyim var. Kiminle hava atıyorsun tam olarak?
Dur yazacağım lan. Kanka kusura bakma da benim kadar rütben ve level'ın var. Havan kime amk. Oo, hadi bakalım. Bir ve bir alsak sikerim amına. Hadi yaz lan. Bu kadar mı yazıyorsun? İki elle. Yazabilsin. Harbiden çıpak veriyorum o. Bir daha kavga edeceğiz ya. Allah Allah, mala bak. Yaz pet ismim harika ya. Harika. Çok sevdim.
Neresi göremezsin? Nerede olacak o ben bilmiyorum. Sigara anlamadım.
Annen lan deyince kızıyor mu kanka? Ya o başlattı, bana ne ya? Bu ne yaşıyor amına? Ben harbi çıkıyorum ama. Biz bok yapacaktık. Biz mal mıyız ama? Her videoda o şey yapamadım. Bu an reklamın amına. Şimdi bak şimdi. En güçlü hayvanınızı alıyorsunuz. En güçlü. Hiç fark etmez. Bakın. Gene aynı boku yapıyorsunuz. Artık kanalıma girin. Tanıyorsunuz amına. Sonra bunu böyle giriyorsunuz. Oldu. Şimdi bu oyuna giriyorsun. Neyse neyse bir tane daha bir şey göstereceğim. Ee, onu sakın yapmayın. Ee, yersiniz yani. Bakın böyle oluyorsunuz. Ama oyundan çıkarsanız bir dakika tam halini göstereceğim. Aha böyle kalıyor. Sonra böyle yiyorsunuz. Girince bakın böyle şey oldu işte, garip. Petiniz yok ama böyle yapınca pet geliyor. Neden ben de bilmiyorum. Turbo geçme almış.
Ben yolluyorum. Ben gönderiyorum şöyle uzatıp.
Öyle mi? Gel şimdi diyorlar bana. Ejderha.
Öldü onlar.
Ha, kendi düşen
Petim ejderha. Niye gönderiyorsun o zaman?
Oyundan gönderirim kardeşim.
Ne söylüyorsun?
Öyle mi?
Konuşuyorsun aynı pazar.
Gerçeği güç yetmiyor mu lan? Ah, yine aynısını yapacağım.
Ve oldu. Bir dakika Türk var lan.
Yani e, şey mi oldu? Kötü mü oldu?
Bu maske. Nasıl Turan kadını sevmiyorum o yüzden seni öldüreceğim. Ağla. Buradan herkese böyle davranayım ben de bilmiyorum.
Allah Allah.
He bakın bu arada bak. Şimdi bak. Öyle bak.
Bence de anne.
Şimdi bak burada bu var ya. Görüyorsunuz. Bunda böyle.
Bence de, bence de, de üzmüştür.
Bende de bu oluyor. Ben öyle görüyorlar mı hiç bilmiyorum ama bilmiyorum.
Zaten anne safra var ya.
Neyse. Şimdi bakalım kimler kavga ediyor. Maske ne hiç konuşuyor amına. Maske meyvesi yoktu olmuşum.
Valla anne ben hasta oldum. Ben hasta olsam yandım.
Bu ne amına koyayım. Erol gelin lan hepinizi öldüreceğim. Kimmiş bu?
Valla ben Aysun'a basap oturup oturamam olacak.
Noki. Seni öldüreceğim. Gel buraya.
Olacak değil Mehmet. Birazını çıkardım, birazını açmıyorum böyle.
Ben görmesin kimse bana bir şey yapamaz. Gel buraya gel gel gel. Gel, gel. Öldüreceğim seni.
Aşkım oturacağım da bu, bulsana bana diyor.
Tamam bulaşma.
Sonra arkadaşından bileceksin. Gel buraya. Gel buraya.
Çıkaracağım.
Kaçamazsın.
Ben söyledim işte elinde.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Bak beni şikayet ettin de seni alırım bana.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Mecburen üzerine bir tek bir tek aynı çıkarıyor diyor.
Gel buraya. Sonra arkadaşına küseceksin. Sonra bütün her şey bana kalacak. Duracaksın.
Telefonu kapatınca adam.
Arkadaşına suçlayacaksın ve ayrılacaksınız.
Anne duydun mu?
Kaçma lan. Göt.
Tehdit ediyor beni.
Ama korkar gel buraya.
Beni diyor, tehdit ediyor.
Gel buraya.
Beni şikayet edersen diyor, tehdit ediyor bak.
Gel lan. Sana gel sana gel. Seni öldüreceğim. Gel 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 gel.
Aynen.
İç tamam aynen aynen. Gel gel. İç samuna samuna.
Aysun.
Gel lan. Göt.
Gece dokuz buçukta geldi.
Dokuz üç demiş anne.
Gel gel gel.
Ha.
Kaçma lan. Göt. Benim iki yüz on yemişliğim var lan bunu pat pat konuşabilsem amına koyayım.
Tamam o zaman. Çayı mı
Taktikle lan. Gel buraya. Gel buraya yarra.
Yaşar anne. Bir şey yok.
Buraya gel.
Anne sen babama iyi bak o da.
Gel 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 gel.
Ha.
Gel gel. Hadi öldür.
Tamam.
Öldür. Wow! Öldürdüm ki sen neyini şey yapıyorsun? Gel gel gel. Seni öldüreceğim. Ama çok fazla enerji gidiyor ya.
Şikayet edince rahatladı mı?
Sen de çıkacak mısın? Aynen gel gül gül.
Vallahi üç tane, üç defa söyledim.
Ben seni öldüreyim sen gül. Oh, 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 he.
Üç sefer söyledim sana.
Türkçe konuş lan. Gör, Türkçe konuşmazsan seni öldürürüm. Türkçe konuşmazsan seni öldürürüm. Türkçe konuşmazsan öldürürüm. Türkçe konuşmazsan öldürürüm. Türkçe konuşmazsan öldürürüm. Ne kırdan sanlan beni. Artık şurada şey yapalım. Ben video çekmeyi düşünüyorum ya. Herkesi böyle savaş arasında teker teker öldürdüm. Hakim ne yapıyor? Yeni gizli mi geldi lan? Ağla. Neyse azıcık şey yapalım. Bir bakalım ne yapıyorlar. Cupcake'i niye suçluyorsunuz ama? Ya bu kuruma kim? Sikeceğim onu. Kardeşim. Büyük edemezsiniz. Çok çocuk davranıyorum ama neyse. Şimdi koş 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 koş.
Bir güzel anladım şöyle ya. Sen bakacak mı ya?
Koş. O karamayı sikeceğim onu. Gel buraya gel. Hadi lan. Ben kimi öldürürüm lan? Beni göremiyorlar bu arada. Adam sikmem ölmüyor. Diyor ki kim? Hangi piç öldürüyor? Gel lan. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Biri benden daha taraf olsa var ya. Ananı sikeyim. Bir güç on beş.
Babam. Allah Allah saklıyor.
Tuttum.
Hı.
Adamı he.
Öyle.
Hava atalım biraz.
Ne diyor? O diyor ki
Hayırdır lan.
Evet.
Gel gel gel. İkinizi de öldüreceğim. Hiçbirinizi öldüremezsiniz.
ben de babamı da arayayım dedim.
Gel gel gel. Nereye gidiyorsun orospu? Bir dakika kaç önce. Sen kimsin lan? Gel buraya. Öldüreceğim seni.
Ben de oğlum dedim.
Ama bu çok masum ya. Bunu öldüresim yok.
Adam bir laf aradım diyor.
Gel lan.
Öyle yapabiliriz.
Evet. Köpek diyor. Babasını mı?
Dur dur koruyacağım onu. Koruyacağım onu.
Ben de düşünmüyor.
Biraz daha şey yapmasın ortalığı ya.
Gel lan birlik olarak.
Kimse düşünmediği bir şey değil Mehmet. Düşünüyor elbet. Hatta mesela karartma.
You can't kill me.
Herkes üzerine gitmesin. O yüzden söylüyorum diye.
Oh.
Niye öyle?
Power player.
Biz sana böyle o kadar çok yaşarız.
Zaten yaşadık yani.
Uhu.
İnsan biraz yani biraz bizim düşünmemiz lazım. Hatta yüklenmeyelim uşağa şimdi. Tamam onun da düşündüğü noktalar var da. Ama böyle yaparak çocuğu da kaybetmeye niyetim yok.
Uhu. Şimdi bir daha yapalım. Bakın kurt oldum.
Ne anlayamadım doğru mu söylüyor?
Ben kendimi böyle.
Çocuk bize şey değil, değil. Tamam uzun hataları yok değil. Ama böyle bir şey derek de bir yere varamayız.
Gel lan sen kime öyle diyorsun lan? Bir dakika lan benim adamı indiriyorlar. Benim adamı indiriyorlar. Benim adamı indiriyorlar. Benim adamı indiriyorlar. Gel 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 gel.
Aferin söv. <laughs> Dur lan ben burada sahip çıkacağım. Ben burayı hızlandırıp mı şey yapsam lan?
Yani nasıl anlatsam bilemiyorum.
Ben de şimdi hayatımda şey
Neyse. Yani ilk defa bak şu şu delikanlı, şu kral ilk defa yani bir Türk için nasıl bunu yap? Gider misin kardeşim şuradan? Siktir git. Aferin. Uzak dur ondan. Ben seni bundan sonra koruyacağım, tamam mı? <laughs> Neyse. Yani ne bileyim ilk defa Türk çeviri yaptı yani. Şaşırdım ben de. What the fuck dedim yani. O derece. Nasıl bir, ilk defa yani ilk defa <laughs> bir bunun için çevirdi. Ya sohbet edelim ya, güzel. Bir dakika bir dakika. Kabul edeyim ya.
Şey ne diyorum buna? Şey ben bunu e, çek çek diyorum. Yemin edeceğim, o daha iyi çeviriyorum. Exotic. Wow. Ne güzel lan. Neyse. I'm edited
Niye buraya çevirmişsin dökmüyorsun?
video
Ha Mehmet?
by.
Yok ya, alışkanlık yapmış ama.
Oğlum şaşırdın lan. Şu anda şu İngilizce öpesim var.
Öyle mi?
Dur öpeceğim seni. Nerede o?
Bak bu sefer sordum. Sormadım deme.
Mua.
Ben şöyle bir şey
Son.
Ne diyorsun abi yani?
Hı. Yok çay vermedi, yok duymadım dedi.
Bir daha öpeceğim.
Kelimeler duymadı.
Mua. Sağ ol canım ya. Bir daha öpeceğim. Öpemiyorum neyse. Bye bye. Hadi bye. S G L. Abarttınız ya.